yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi beş Pazartesi, Mehmet Yalçın Yılmaz, Star Gazetesi. İsrail, Doğu Akdeniz'den Kızıldeniz'e yeni bir hat mı kuruyor? Bu soru yalnızca güncel bir bölgesel gerilimi değil, Orta Doğu'da şekillenen daha geniş bir jeopolitik arayışı gösteriyor. İsrail'in Doğu Akdeniz'den Kızıldeniz'e uzanan hamleleri, enerji güvenliği, ticaret yolları ve deniz hakimiyeti üzerinden okunduğunda, parçalı değil bütünlüklü bir stratejik çerçeveye işaret ediyor. Geçtiğimiz yıllarda küresel ölçekte dikkat çeken EastMed ve IMEC gibi projeler her ne kadar gerçekçi görünmese de masada duruyor. Son dönemde artan askeri ve diplomatik hareketlilik bu hattın tesadüfi adımlarla değil, uzun vadeli bir yönelimle şekillendiğini düşündürüyor. Bu yönelimin ilk durağı Doğu Akdeniz oldu. Leviathan ve Tamar gibi doğalgaz sahaları İsrail'i enerji ithalatçısı bir ülkeden bölgesel bir enerji aktörüne dönüştürdü. Bu dönüşüm yalnızca ekonomik bir kazanım üretmedi. Aynı zamanda Avrupa'nın enerji çeşitlendirme arayışında İsrail'i dikkate alınması gereken bir unsur haline getirdi. Enerji bu noktada dış politikada manevra alanı açan bir kaldıraç işlevi gördü. Akdeniz'den Kızıldeniz'e uzanan hatta ise daha çok ticaret ve lojistik boyut öne çıkıyor. Coğrafya bilmeyenlerin gözünden kaçan bir nokta Eilat limanı. Bu limandan Kızıldeniz'e açılan İsrail, Hayfa ve Aşdod limanlarıyla Akdeniz'e bağlanarak alternatif taşımacılık koridorlarını gündemde tutuyor. Zaman zaman tartışılan kanal ve demiryolu projeleri, Süveyş kanalına doğrudan rakip olmaktan ziyade, küresel ticarette İsrail'i stratejik konuma getirecek bir arayışın varlığını gösteriyor. Yukarıdaki tablonun diplomatik zemini ise İbrahim Anlaşmalarıyla genişledi. Körfez ülkeleriyle kurulan normalleşme adımları, İsrail'in bölgesel yalnızlığını azaltırken, Doğu Akdeniz'den Hint Okyanusu'na uzanan daha geniş bir ekonomik ve lojistik ağ fikrini güçlendirdi. İsrail bu süreçte çevresinde oluşan baskıyı azaltmayı değil, bu baskıyı dengeleyen bir kuşak oluşturmayı hedefledi. Gazze süreci her ne kadar enerji ve ticaret koridorlarını tartışmalı hale getirse de Şarm el-Şeyh sonrası takvimin yeniden işleyeceğini öngörüyorduk. Bu tablo aynı zamanda güvenlik boyutunu da içeriyor. İsrail donanmasının modernizasyonu, deniz enerji altyapısının korunması ve Kızıldeniz hattındaki gelişmeler bu ticari ve enerji merkezli hattın askeri olarak da güvence altına alınmak istendiğini gösteriyor. Ancak bu güvenlik mimarisinin bölgedeki çatışma dinamiklerinden bağımsız işlemesi mümkün görünmüyor. Nitekim Gazze Savaşı, Lübnan sınırındaki gerilim ve Kızıldeniz'deki saldırılar bu hattın ne kadar kırılgan olduğunu da ortaya koyuyor. Enerji sahaları ve ticaret koridorları yalnızca teknik ve askeri önlemlerle değil, bölgesel istikrarla ayakta kalabiliyor. Aksi durumda kurulan her yeni hat yeni bir kırılma alanı da üretebiliyor.
Bu denklemde Türkiye boyutu ayrı bir yerde duruyor. Doğu Akdeniz'de deniz yetki alanları, Suriye sahasındaki karşıt pozisyonlar ve Afrika boynuzunda Ankara'nın artan varlığı, İsrail'in çizdiği hattın Türkiye ile temas ettiği noktaları çoğaltıyor. Türkiye'nin enerji, güvenlik ve ticaret yolları konusundaki ağırlığı, bu tür bölgesel mimarilerin Ankara'yı tamamen dışlayarak sürdürülebilir hale gelmesini zorlaştırıyor. Sonuçta İsrail'in Doğu Akdeniz'den Kızıldeniz'e uzanan bu arayışı, bugünün Orta Doğu tablosunda enerji ve ticaret merkezli yeni bir jeopolitik okumanın parçası olarak görülebilir. Bu okumanın kalıcı olup olmayacağı ise yalnızca İsrail'in kapasitesiyle değil, bölgedeki diğer aktörlerin bu hatta nasıl konumlanacağıyla da yakından ilişkili görünüyor. İsrail, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi ve Yunanistan İşbirliği gaz anlaşmaları ve güvenlik işbirliği temelinde İmzalar atılıyor, fotoğraflar veriliyor. Oysa Levant planı Türkiye'yi saf dışı edemeyecek kadar kırılgan bir zeminde. Yunanistan ve Güney Kıbrıs üzerinden Doğu Akdeniz çanağına uzanmak isteyen Avrupa'nın buradan nemalanması mümkün değil. Bu plan daha önce de denenmiş ve tutmamıştı. Doğu Akdeniz ticareti ancak istikrarla sürdürülebilir. Tarih boyunca mücadelelerin verildiği Levant Havzası'nda bugün için Çin-Hint-Avrupa rotasında her limanın stratejik değerde olduğunu kabul etmeliyiz. Libya, Mısır, Sudan, Etiyopya, Eritre, Cibuti ve Somali. Türkiye'nin çok boyutlu ilişkilerinde zincirin birer halkası adeta. Bu halkalar kırılmasına müsaade edilmeyecek kadar kıymetli değil mi? Bu hattın geleceğini sahadaki askeri üstünlükten ziyade bölge devletlerinin bu yeni haritadaki yerlerini ne ölçüde kabulleneceği belirleyecek.